Merhabalar Osman Bey.
Merhaba.
Davetiniz için öncelikli olarak çok teşekkür ederiz. Sizlerden çok kısa Response Ortho firmasını tanıtmanızı rica edeceğim.
Öncelikle geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Response Ortho, ortopedi sektöründe uzun yıllardır yüksek teknoloji ve kalite ile imalat yapan, ortopedik implant imalatı yapan bir firma.
Hı hı.
Bu özelliğiyle de bir yurt dışı firması tarafından, bir Amerikalı firma tarafından satın alınmış ilk ve tek firma konumunda şu anda.
Hı. Hangi ürünler üretilmekte burada, firma içerisindeki ürün gamından da bahsedebilirsiniz çok kısa.
Tabii ortopedik alanda plak, vida, çivi, fiksatör, protez gibi implantların tamamını firmamız bünyesinde üretmekteyiz.
Hı hı. Kendinize ait bir test laboratuvarı var mı yoksa başka testler de yapıyor musunuz? Ürünlerde ne gibi testler yapılıyor?
Kendimize ait bir test laboratuvarımız var. Yorulma, çekme, dinamik ve statik testler yapıyoruz.
Hı hı.
Ayrıca test cihazımızı da müsaitliğine göre dışarıdan talep gelmesi durumunda kullanıma açıyoruz.
Hı hı. Hı, çok güzel. Burada yapılan işlere ek olarak kişi özel tasarımlar ya da plak tasarımları gibi durumlar oluyor mu acaba? Burada nasıl bir çalışmalarınız var?
Talep gelmesi durumunda custom made ürünler yapıyoruz. Daha öncesinde de yaptık ama talep gelmesi durumunda değerlendirip sonuca bağlıyoruz bu tip işleri.
Hı hı. Çok güzel. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Analiz mühendislerimiz Recep ve Bora, Response Ortho firmasını ziyaret ederek firmanın genel müdürü Osman Köysu ile firma hakkında bilgi aldılar. Mühendislerimiz Response Ortho'nun gerçekleştirmiş olduğu çalışmaları ve ürünleri yerinde gözlemlediler. Firmanın medikal ortopedi üzerine üretmiş olduğu fiksatör, plak, vida, çivi, protez ve implant gibi ürünleri yerinde incelediler. İlgili ürünler için firmanın gerçekleştirmiş olduğu statik, dinamik, yorulma gibi testleri irdelediler. Response Ortho'nun yaptığı çalışmalara örnek olarak mühendislerimiz Geomagic for SolidWorks ile tasarladıkları bir implant modelini 3D Experience Simulia Structural Performance Engineer ile dinamik analize tabi tuttular. Mühendislerimizin almış olduğu bilgileri, tasarım ve analiz çalışmalarını ve daha fazlasını online ve ücretsiz olarak düzenleyeceğimiz webinarımızda bulabilirsiniz.